Evet, bu çizikleri görüyorsunuz. Şu an bu çizikleri alacağız. Diskimizi değiştirdik. Evet, ses değişti. Kum küçüldü. Çarpma az. Kum küçük olduğu için. Demek ki titreşim de yok. Bakın taşımız parlamaya başladı. Pet'te biraz şu an şey sorunu var. Pet delmiştim. Tam ortalığı yerleştiremedim. Ondan kaynaklanıyordur. Biz normal pet takacağız buna. Kendi makinama göre bu pet çünkü. Bakın ses nasıl değişti 3000 kuma gelişince. Her kumda ses daha da azalır, çarpma daha da azalır. Daha pürüzsüz olur.
Evet. Görüyorsunuz. Artık mükemmel bir parlaklığa, ayna parlaklığına ulaştık. Kaboşon makinamız da kendini ispatlamış oldu dostlar. Harika bir performans. Evet, bulduğumuz taşları sanata dönüştürmek için güzel bir makina. Gerisi sizin yeteneğinize kalmış. 3000 kum.